Yüksek Askeri Şura üyelerinin ilk durağı Anıtkabir'di. Şura Başkanı Başbakan Erdoğan Anıtkabir özel defterini imzaladı. Mesajında çözüm süreci vurgusu vardı.
81 vilayetimiz ve 76 milyon insanımızın tamamını içine alacak huzur, kardeşlik ve birlik ruhunu tesis etmenin, güçlendirmenin çabası içindeyiz. Türk Silahlı Kuvvetlerimize bu süreçte de çok önemli görevler düşmektedir.
Misak-ı Milli Kulesi'nden çıkan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel, Başbakan Erdoğan'ı Anıtkabir Komutanlığı'nda çay içmeye davet etti. Kuvvet komutanları ise karargaha doğru yola çıktı. Çay ikramı 20 dakika sürdü. Başbakan Erdoğan'la Genelkurmay Başkanı Özel koyu bir sohbet içinde dışarı çıktı. Anıtkabir merdivenlerinden inerken davet bu kez Başbakan Erdoğan'dan geldi. Orgeneral Necdet Özel'i makam aracına çağırdı. Genelkurmay karargahına aynı araçla geçtiler. Başbakan Erdoğan Genelkurmay karargahında törenle karşılandı. Çakmak salonuna giderken de yaş üyesi komutanlar hep birlikte ayağa kalktı.
Muhammed, objektifimizi indir, eğilim biraz.
Masanın sağ tarafındaki boş koltuksa dikkat çekti. Yüksek Askeri Şura görüntü çekiminin ardından Başbakan Erdoğan başkanlığında toplandı. Erdoğan açılışta komutanlara bir de konuşma yaptı. Toplantıda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin silah ve teçhizat eksiklerinin tamamlanmasına yönelik adımlar, Türkiye'nin çevresinde yaşanan son gelişmeler ele alındı. Şura üyeleri öğle yemeği için Çankaya Köşkü'ne çıktı. Gül ve Erdoğan salona birlikte geldiler. Masanın etrafındaki komutanlarla tek tek tokalaştılar. Çalışmalar yemekten sonra Genelkurmay karargahında devam etti. Toplantının sonuçlarını Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel, Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e sundu.
Objektifimizi indir, eğilim biraz.
Gül'ün onayladığı şura kararları Genelkurmay Başkanlığı tarafından yazılı açıklamayla duyuruldu. Açıklamada ele alınan konular harbe hazırlık, terörizmle mücadele, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeniden yapılandırılması ve Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nin üniversite olarak yapılandırılması başlıkları altında aktarıldı.